Kıdem tazminatı işçinin alnının teridir. Gelecek güvencesidir. Çocuklarının güvencesidir. Bir de işte kalma güvencesidir. İşçiyi kıdem tazminatı fonda durduğunda bir yerde bankamatiğe kart sokup çıkarır gibi işten sokar çıkarırlar. on beş senedir emek veriyorum. Kıdem tazminatın içeride on beş yıllık birikmiş, on beş yıllık güvence var. Ama o fonda durunca hadi bakalım sen git gelecek ay başkasını alacağım, bu işler biter. Bütün Türkiye işçi emekçi sınıfı hiçbir kazanımını bilmese bu kazanımını bilir. Şimdi yeniden kıdem tazminatına el atacaklar. Geçmişte üç konfederasyon Hak İş, Türk İş, DİSK birlikte karşı çıkmıştı ve bu süreçte bunun adını değiştirmeye kalkıyorlar. Tamamlayıcı emeklilik. Bak bak bak. Bundan sonra tamamlayıcı emeklilik lafını duyan işçimiz bilsin ki kıdem tazminatına el uzatıyorlar. Tamamlayıcı emeklilik demek kıdem tazminatına yan kesicilik demek. Senin kumbarayı boşaltıyorlar demek. Bir yıl çalışıp da bir ay otuz gün kıdem hakkı kazanıyorsun ya, bunu on beş güne indirmek istiyorlar. Bunu bilmek demek. Patronun sorumluluğu yok. Senin para kasada duracak diyorlar. Patron istediği an seni işten çıkarır. Tazminat mazminat ödemez demek. DİSK'in olmadığı toplantı yapmışlar. Bu büyük bir ayıptır. Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın üç kırmızı çizgisi doğru kırmızı çizgilerdir. Bu kırmızı çizgilerden birinden bile taviz verilmesi temsil edilen emekçilerin yalnız bırakılması anlamına gelecektir. C H P olarak pozisyonumuz nettir. Türk İş'in karşı çıktığı, DİSK'in karşı çıktığı, geçmişte Hak İş'in eleştirel beyanlarda bulunduğu kıdem tazminatı bizim de kırmızı çizgimizdir. Emekçiler neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi orada duracaktır. Onlar davulla zurnayla protesto yaparsa orada oluruz. Onlar iş yavaşlatırsa orada oluruz. İş bırakırsa orada oluruz. Onların sözünü bu mecliste söyler, sonuna kadar da arkalarında dururuz. Kıdem tazminatı işçinin alnının teri, çocuğunun geleceğidir. Buna kimse el atmaya kalkmasın. Allah'ım ne türbülans, ne türbülans, ne türbülans. Mesele şu. Efendim biz pandemiye girdiydik. Pandemide işler ekonomik olarak sıkıntıya gittiydi. Bir de anketler geldiydi. Biz bir Kasım'da yüzde kırk dokuzluk parti yüzde otuz ikiye düştüydü. Eski defterleri karıştırdık, kutuplaşmayı tek çare bulduk. Darbe yapıyorlar dedik. Demeyene dedirttik. Darbede darbe, darbede darbe. Olmadı. Terör örgütü bunlar dedik. Vefa desteğe saldırdı dedik. Olmadı. Minarenin bir tanesinde Çavella çaldı.
Çalanı bulamadık, çekeni bulduk, C H P'liyi içeri attık, ezana da ezana. Aman nasıl yapalım da kutuplaştıralım, oyları geri toplayalım. Öyle yaptık olmadı, böyle yaptık olmadı. O sırada bir fırsat bulduk, baroları da aradan çıkaralım dedik. O günlerin suni gündemi. seksen bir ilde seksen baro var, hepsi toplanmış arkadaş. Hepsi karşıyız diyor. En AK Partili barolar biz bu yanlışın içinde olmayız diyorlar. Öyle bir yere geldi ki iş tersine döndü. Açıklamadan açıklama beğen. İlk yola çıktılar, dediler ki Tayyip Erdoğan baroların seçim usullerini değiştireceğiz. Nispi temsil. Bir de anlatıyor. Efendim işte yüzde yetmiş oy alıyor, öbürü yüzde otuz alıyor, yönetimin yüzde yüzünü alıyor. Otuzunun da işte muhaliflerde varsa AK Partili adaylar, onların verilmesi yönetimde AK Partililer de olsun. Kardeşim nispi temsili savunuyor. Yüzde elli oy almış Türkiye'nin tamamını yönet. E ver bakanlıkların yarısı da bizde olsun deyince nispi temsil meselesinde o hesap bu hesap. Ben çoklu baroya karşıyım diyor. Anayasaya aykırı, dünya uygulamalarına aykırı. Nispi, seçim yöntemini bir tek değiştireceğim. Yola çıktılar. Dün açıklama, seçim yöntemini ellemeyeceğiz ama çoklu baro yapacağız. Nereden nereye savruluyorlar? Yola ne diye çıkıyorsun, nereye varıyorsun, hangi dayanağa dayanıyorsun belli değil. Bir şaşkınlık içindeler ve bu defteri baro başkanlarının seksenini de davet edip baro başkanlarına savunma mesleğine verdiğimiz rahatsızlıktan, sizi üzdüğümüzden, buralara kadar bu pandemi şartlarında yorduğumuzdan, bu kadar masraf ettirdiğimizden, bu kadar zaman israfı yaptığımızdan üzgünüz, hakkınızı helal edin deyip de yollasalar en doğrusu. Daha bundan sonra debelendikçe batacaklar, debelendikçe batacaklar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, şehir hastaneleri duruyor duruyor deniyor. Hakikaten A K P'yi yöneten bu siyasi akıl neyse, o prompterlara o yazıları yazdıranlar neyse, bir lidere en çok yanlış nasıl yaptırılır konusunda son aylarda rekor denemesi yapıyorlar. Rekor denemesi. Kardeşim, Recep Tayyip Erdoğan'a şehir hastanesi konuşturmanın size şu kadar bir faydası yok. Çünkü şu anda Türkiye'de Sağlık Bakanı'nın görev onayı yüksek. Sağlık Bakanı'nın söylediği şeylere AK Partililer özellikle itibar ediyor. Toplumun genelinde kabul görüyor Sağlık Bakanı'nın açıklamaları. Sağlık Bakanı diyor ki meclis bütçe konuşmasında şehir hastanelerinin finansman yönteminin yanlış olduğunu gördük. Bundan sonra devletin parasıyla yapacağız diyor. Yanlış diyor. Hatta çok gayret ettiler. Şehir hastanelerine hasta garantisi verdiniz diyoruz. Hayır, açıklama, hasta garantisi yok. Ne garantisi var kardeş? Tahlil garantisi verdik. Röntgen garantisi verdik. Ee, Kit garantisi verdik, çekim garantisi verdik, M R garantisi verdik. E tavşanlara mı yapıyorsun bu çekimi sen? Üç harfliler mi geliyor tahlil yaptırmaya? Onun garantisini verdiysen bir yüzdesi vardır bunun. Şu kadar hastam varsa bunun yüzde şu kadarına röntgen çekilir. Evrensel olarak geçmişe baktığında bu rakamlar ortaya çıkar. Sen röntgen garantisi verdiğinde o kadar hasta garantisi de vermiş olursun. Kimi kandırıyorsunuz? Bu yalan ortada bir yerde dursun. Tayyip Erdoğan devam ediyor. Şehir hastanelerinin çoğu dış krediyle yapılıyor. Yani parayı dışarıdan alıyoruz, faiziyle İngilizlere ödeyeceğiz diyor. Zaten övüne böbürlene İngilizler kendi internet sitelerinde yayınlıyorlar bunları. Kredisini bulur getirir, hastaneyi de yapar. Bazıları da yabancı ortakla yapılıyor. Siz bunu devlet bütçesinden yapmış olsanız sadece faizine yetişemezsiniz. Biz bunun hesabını vermiyoruz diye eleştiriyorlar. Hesap versek de anlamazlar. İler tutar tarafı yok. Bir kere hesap vermediğini kabul ediyor. İkincisi, versek de anlamazlar diyor. Aklı sıra bize hakaret ediyor. Bu meclis milletvekilleri denetim görevini muhalefet millet adına yapar. Hesap sormak en meşru hakkımız. Hesap vermemek anayasaya aykırı. Ama versek de anlamazlar diyerek milletin aklıyla, ferasetiyle alay ediyorlar. Ya seni buraya yollayan insanlara oyu sana versin vermesin, hesap versem de anlamazlar demek, milletle alay etmek, sonra da seksen üç milyonu kucaklamamız lazım. İl başkanlarını anlatıyor. Nasıl kucaklayacaksın? Gidecek adam Artvin'de, Manisa'da, Van'da, Uşak'ta kapıyı çalacak. Açacak kapıyı. Bir gün önce demişsin ki hesap versem de anlamazlar. Teyzeciğim, Cumhurbaşkanımıza selamları var, sana kolonya getirdik. Ya git işine. Git işine. Yani bu işler böyle yürümez, böyle gitmez. Ama diyor ki milletin cebinden kuruş çıkmadı diyor bu hastanelerde. Bakın iki bin on yedi iki bin yirmi arası bütçeden ayrılan para on sekiz milyar T L. Devam edelim. Önümüzdeki iki yıl için ayırdıkları parayı da kattığımızda otuz yedi milyarı da otuz dokuz milyarı da beş yılda elli yedi milyar T L para ayırdılar bütçeden şehir hastanelerinin finansmanına. Faizinden ödüyorlar bu paraları. elli yedi milyar. Dün ne diyordu? Övüne övüne beş buçuk milyon yoksula biner lira verdim diyordu. Beş buçuk milyar yapar abi. Beş buçuk milyar para vermiş, övünüyor yoksullara. Aile başına günde on bir T L. elli beş milyar ana para ve faiz ödüyor şehir hastaneleri için. Diyorduk ya, beşli çeteye, müteahhitlere ödeme garantilerini yapma.
Tüneli yapana çok para kazandırdın. Bir yıl yapma, o parayı aktar. elli beş milyar sırf şehir hastanelerine verdikleri para pandemide dağıttıklarının on katı. Değerli vatandaşlar, biner lira alanlar, hepinize şunu söylüyoruz. Eğer bu şehir hastaneleri inadı olmayıp o İngiltere'den buldukları paraya, faiz lobilerine para ödemeselerdi, müteahhitlere para ödemeselerdi, bir değil on lira alabilirdiniz. Onar, yani biner değil on biner lira ödenebilirdi. Bin liradan sana verilen bin liranın karşısında on lira müteahhite bu garantiler için ödenen paralar var. Bin lira değil on bin lira alsaydın bugün ne durumda olurdun? Hesabı yap. O şehir hastanesinin o şehrin çok dışında olduğu için ateşli çocuğunu toplu taşıma, ulaşım bilmem nenin olmadığı saatlerde taksiye de binemeyip çaresiz kalıp nereden birini bulsam diye götürmek zorunda kaldığında bir de işe bu gözden bak. Türkiye'de bir diğer gündem bundan sonra kıdem tazminatı tartışması olacak gibi. Burada kameraların arkasında görev yapan emekçi arkadaşımın da derdi bu. Türkiye'nin dört bir tarafında bizi izleyen hangi siyasi görüşten olursa olsun bütün işçilerin de derdi bu. Bir, kıdem tazminatı işçinin alnının teridir. Bir yerde birikir. Gelecek güvencesidir. Çocuklarının güvencesidir. Bir de işte kalma güvencesidir. İşçiyi kıdem tazminatı fonda durduğunda bir yerde bankamatik, bankamatiğe kart sokup çıkarır gibi işten sokar çıkarırlar. on beş senedir emek veriyorum. Kıdem tazminatın içeride on beş yıllık birikmiş, on beş yıllık güvence var. Ama o fonda durunca hadi bakalım sen git gelecek ay başkasını alacağım. Bu işler biter. Bunu bütün Türkiye işçi emekçi sınıfı hiçbir kazanımını bilmese bu kazanımını bilir. Ve bu konuda şimdi yeniden kıdem tazminatına el atacaklar. Geçmişte üç konfederasyon Hak İş, Türk İş, DİSK birlikte karşı çıkmıştı. Ve bu süreçte şimdi her zamanki gibi dönecekler ve bunun adını değiştirmeye kalkıyorlar. Tamamlayıcı emeklilik. Bak bak bak. Bundan sonra tamamlayıcı emeklilik lafını duyan işçimiz bilsin ki kıdem tazminatına el uzatıyorlar. Sen geçen de direndin diye, sen geçen dönemlerde karşı çıktın diye geri çekildi. Tamamlayıcı emeklilik demek, kıdem tazminatına yan kesicilik demek. Senin kumbarayı boşaltıyorlar demek.
Yıl, bir yıl çalışıp da bir ay otuz gün kıdem hakkı kazanıyorsun ya, bunu on beş güne indirmek istiyorlar. Bunu bilmek demek. Patronun sorumluluğu yok. Senin para kasada duracak diyorlar. Patron istediği an seni işten çıkarır. Tazminat mazminat ödemez demek. Bu konuda sosyal taraflarla görüşülmesi lazım. DİSK'in olmadığı toplantı yapmışlar. Bu büyük bir ayıptır. Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın üç kırmızı çizgisi doğru kırmızı çizgilerdir. Ve o kırmızı çizgilerin korunması, savunulması Türk İş tarafından emekçilere, emekçilerin haklarına doğru bir sahiplenmedir. Bu kırmızı çizgilerden birinin bile ihlali, birinden bile taviz verilmesi temsil edilen emekçilerin yalnız bırakılması anlamına gelecektir. C H P olarak pozisyonumuz nettir. Türk İş'in karşı çıktığı, DİSK'in karşı çıktığı, geçmişte Hak İş'in eleştirel beyanlarda bulunduğu kıdem tazminatı bizim de kırmızı çizgimizdir. Emekçiler neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi orada duracaktır. Onlar davulla zurnayla protesto yaparsa orada oluruz. Onlar iş yavaşlatırsa orada oluruz. İş bırakırsa orada oluruz. Onların sözünü bu mecliste söyler, sonuna kadar da arkalarında dururuz. Kıdem tazminatı işçinin alnının teri, çocuğunun geleceğidir. Buna kimse el atmaya kalkmasın. Benim basın toplantımızda ifade edeceğim konular bunlar. Sorularınız varsa yanıtlayabilirim arkadaşlar. Buyurunuz.
Efendim e, malum e, Ayasofya tartışmaları devam ederken Sayın İbrahim Kaboğlu'nun bir açıklaması oldu. Sultanahmet de müze olmalıdır dedi. Tabii AK Parti'nin de e, verdiği cevaplar var. Sizin değerlendirmeniz ne?
Dün de söyledim. AK Parti, İyi Parti'nin ortaya koyduğu samimiyet testinde, turnusol kağıdında daha salı günü çuvalladı. İyi Parti diyor ki Ayasofya ile ilgili çalışma yapmak üzere komisyon kuralım. AK Parti retoyu kullanıyor. Şimdi burada tabii gündemi değiştirmek için veya C H P'yi suçlamak için uğraşıyorlar. Durumumuz net ve çok açık olarak da şunu söyleyelim. Sayın Kaboğlu beyanında Ayasofya'nın bir insanlık mirası olduğunu, Dolmabahçe'nin de öyle olduğunu, Sultanahmet'in de öyle olduğunu, hepsinin korunması gerektiğini söylüyor. Ancak orada Sultanahmet'te oranın cami olmaktan çıkarılmasını söylemek gibi bir kastı yok. Dün genel kurulda da söyledim, kendisinden de görüştüm. Bunu aklından dahi geçirmiyor, hiçbirimiz de geçirmiyoruz.
Ayasofya konusunda da yıllardır siyasal İslamcılar bir istismar konusu, bir kilometre taşı olarak görüyorlar. Zaman zaman pazarlık, zaman zaman dış ilişkilere alet edilen bir konu ama Akdamar Kilisesi, Ayasofya meselesi ve e, Ruhban Okulu meselesi farklı dönemlerde, farklı düzeylerde AK Parti tarafından istismar edilen, pazarlıklara alet edilen bir konu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin açık ifadesidir. Kurumsal kimliğimizde söylüyoruz. Ne Sultanahmet'in ne tarihi değeri olan herhangi bir camimizin ibadete kapatılıp da müze yapılması gibi bir şeyin düşünülmesi dahi söz konusu değildir. Hocanın da söylediği müze statüsünde korunması lazım. Cami olmaktan çıkarılmak diye bir şey yok. Ancak kanun önünde daha ciddi tarihe, gelecek kuşaklara bırakmak açısından bir korumacılık ifade edilmektedir. Ayasofya içinde zaten söylediğimiz müze statüsünün devam etmesi lazım. Ancak ibadete açılma konusu hükümetin yıllardır söyleyip yapmadığı bir şey. Niye bekliyorlar, neyi bekliyorlar? Bunu Ayasofya'yı istismar ettikleri kitlelere AK Parti'nin açıklaması lazım. Bizim orada Sayın Kaboğlu'nun ifadelerinde böyle bir kasıt yoktur. Kastı aşan bir beyan, bir anlaşılma varsa bunu geri alıyoruz. Çok net olarak söylüyoruz. Ay ay. Şimdi öyle bir durum ki Emre Cemil Ayvalı, Tanıtım ve Medya Başkan Yardımcısı. Bu yardımcılıktan geçtiğimiz günlerde de Şamil Tayyar'ın bir istifası da söz konusu. Orası da fokur fokur kaynıyor zaten. Şamil Tayyar geldi, durdu gitti, oraları kaynıyor. Emre Cemil Ayvalı gündeme gelebilmek için Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldıran özel kitaplar yazmaktan tutun da işte mecliste usulsüzce dağıtılan, korsanca dağıtılan bazı kitapların perde arkasında hazırlanmasına verdiği katkıyla kendi mahallesinin şımarık, kendi mahallesinin haylaz, kendi mahallesinin kötü, pis işleri yapan, kendince de birilerinden aferin alan bir çocuğu. Hakikaten değerlendirmelerini alıp da, ciddiye alıp da bir şey söylemedik. Sizin sorunuz üzerine şunu söyleyelim. Bu arkadaşın beyanları aslında bu aklın, bu zihnin ne noktada olduğunu açıkça da ortaya koyuyor. Şimdi diyor ki biz diyor darbeci Kemalistlere karşı diyor darbeci FETÖ'yle bilerek işbirliği yaptık diyor. Aferin sana. Tanık sizin Recep Tayyip Erdoğan. Soracak başka sorumuz yok.
Darbeci Kemalist söylemi FETÖ'nün söylemi mi? Bugün sahipleniyor o şımarık çocuk. Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk ve diğer kumpas davalarında iddia buydu. Darbe yapacak Kemalistler var. Biz onları ekartıyoruz. Bu FETÖ söylemi. Bunlara kumpas davası diyen siz değil misiniz artık? Milli ordumuza kumpas kurdular demiyor musunuz artık? Peki ne diyor bu şımarık çocuk? Biz diyor darbeci Kemalistleri FETÖ'yle birbirine kırdırdık. Biz aldık darbeci Kemalistleri FETÖ'cü, darbeci FETÖ'cülere kırdırdık diyor. Demek ki o Ergenekon balyozu sahipleniyor. FETÖ aklı, çocuğun aklı. Çocuğun aklında. Çocuktan al haberi, çocuktan al haberi, FETÖ'nün aklı, çocuğun aklı, bu çocuk haklı. A K P'de bu mevzu devam ediyor. İkincisi, tabii bir yandan da biz önce onu ona kırdırdık. Yani Atatürkçüleri darbeci yaftasıyla uzaklaştırdılar. FETÖ'nün önünü açtılar. FETÖ'yü darbe yapacak güce, sıklete ulaştırdılar. Daha sonra da FETÖ'nün darbe yapmasını beklediklerini görüyor. Bu da zaten aylar öncesinden gazetelerde yazılan, Haziran'da iddianamelere giren, MİT'e istihbarat veren, darbe yapacakları ta Davutoğlu'na ihraç etmemiz lazım diye.